Siz patronsunuz, yük taşınacak, şu mallar buradan alınıp buraya konulacak. İşçiyle anlaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki bak arkadaş, dolgun bir maaş karşılığında şu malları al şuraya koy. İşin biterse de git gez, toz, yemek ye, alışverişe çık. Ama senin esas vazifen bu malları kaldırıp şuraya koymak. Tamam mı diyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Peşin peşin dolgun maaşı veriyorsunuz. Sonra bir gelip bakıyorsunuz ki işçiniz yiyor, içiyor, yatıyor, gezip tozuyor ama elini işe vurmuyor. Siz patron ve haklı olarak dersiniz ki ya bir dakika dersiniz. Anlamadın mı sen beni? Ben sana dedim ki esas vazifen bunu kaldırıp koymak. Boş vaktinde diğer şeyleri yap. O da dönüp size diyor ki almayaydın işe. Bugün aynısını biz yapmıyor muyuz? Allah dedi ki insanları ve cinleri kulluk yapsınlar diye yarattım. Ara boşluklarda da dünyayı imar etsinler. Şimdi biz ne yapıyoruz? Varsa da lise, yoksa da üniversite. Yarış atı gibi çocuklarımıza muamele yapıyoruz. Olmazsa olmaz. Günümüzün en modern putudur diploma. Başka değil. Bunun uğruna orucu yiyebilirsin kızım. Açılabilirsin kızım. Oğlum şu pisliği de yap. Ama bana diplomayı getir. Diplomadan haber ver. Ana baba olarak biz ne yapıyoruz? Evim olmalı, arabam olmalı, şunum da olmalı. Peki namaz? Ona vaktim yok. İngilizce kursuna vakti var. Bilgisayar kursuna vakti var. Çocuğunu saz kursuna gönderir, ona vakti var, parası var. Ama ya Kur'an ne olacak? Camiler ne olacak? İslam ne olacak? Ona vakti yok arkadaşım. Allah dedi ki اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. İnsan dedi başıboş bırakılacağını mı zannediyor?